Merhaba arkadaşlar, bugün anlatacağımız konu bebeklerdeki 10. aya ait gelişim basamakları hakkında olacak. Aslında 10. aya ait çok özel bir durumumuz yok. Fakat özel bir durum olması boş geçireceğimiz anlamına gelmiyor. 10. ayda tavsiyem geçmiş aylarda eksik kalan durumları tamamlamanız ve ileriki dönemlerde ihtiyacınız olacak yeni atılımlara başlamış olmanız. Öncelikle şunu yapabilirsiniz. Birinci yaş birçok insan için ilk doğum günü olması nedeniyle özel bir andır ve bununla ilgili planlar yapmak isteyebilir. Eğer böyle planınız varsa şimdiden adımları atmalı ve planlarınızı hayata geçirmek için düzenlemeler yapmaya başlamalısınız. 7. ayla beraber bebeğimizdeki hareketlenme bizde de hareketlenmeye neden olmuştu ve 9. 10. aydan itibaren de artık bebeğimiz adımlamalara başlamıştı. Bu dönem artık sizin de harekete geçmeniz ve yavaş yavaş günlük aktivitenizi, günlük sporunuzu bir dengeye koymak için uygun bir dönem. Bu nedenle özellikle 10. ay bebeğinizden çok kendinize odaklanmanız gereken bir dönem olarak seçilebilir. Bebeğimizin büyümesiyle ilgili 9. aydan itibaren yeteri kadar kilo almayacağını, hatta bazı bebeklerin kilo verebileceğini anlatmıştık. Bu ayda da aynı şekilde kilo alımımızda bir duraklama olabilir. Bu tamamen normal bir durumdur. Bebeğimizin büyüme ve gelişmesini takip etmemiz için her zaman söylediğim şeyi tekrar söyleyeceğim. Takip eden çocuk doktorunuzun persentil cetveline göre incelemeleri sizin yeteri kadar büyüdüğünüz ya da büyümede bir sorun olduğu anlamına gelecektir. Dolayısıyla doktorunuz eğer sorun var diyorsa sorun vardır. Sorun yok diyorsa rahat olun. Bebeğinizle ilgilenmeye, onun gelişim basamaklarını artırmaya devam edin. Büyümeyi bu şekilde kapattıktan sonra gelişme kısmına geçelim. Gelişmeyi de gene aynı şekilde iki kısma ayırarak anlatacağım. Birinci kısmı vücut gelişimi, ikinci kısmı beyinsel yani zihinsel gelişimi hakkında olacak. Hazır konu mankenimizi de yanımıza almışken vücutla ilgili ne gelişmeler olması gerekiyor onları kısaca anlatalım. Birinci olarak bebeğiniz yüzüstü pozisyondan otur pozisyonuna doğru kendi kendini geçirebilmesi lazım. İkincisi, bebeğiniz önden arkaya ve arkadan öne doğru dönebilecek kadar kuvvetli olması lazım. Bebeğiniz geçen ay mobilyalara tutunarak ayağa kalkabilmeyi öğretmişti. Bu aydan itibaren artık mobilyalarını tutunarak yavaş yavaş kendini çömeltebilecek, oturabilecek hale getirecek. Bazı bebeklerin ayakta kendi başına durabildiğini görüyoruz. Bebeklerimiz 9. ayla beraber adımlamaya başlamıştı ve bu dönemde de gene adımlamalar daha kuvvetli olacak şekilde devam edecektir. Bebekler gene istedikleri öğeleri işaret eder ve onu almak için sizi yönlendirebilirler. Gene bu dönemde parmaklarını iyi kullanabildiği için parmak besinde kendini besleme yeteneğine sahip olur. Bazı bebekler emeklemeye devam edebilir. Gene bu dönemde babıldama hareketlerine, seslerine devam edecektir. Anne, baba, dede gibi basit kelimeler söyleyebilecek hale gelecektir. Beyin kısmına geçtiğimiz zaman zihinsel fonksiyon olarak neleri yapabilmesi lazım? Geçen ayda olduğu gibi renkleri çok iyi ayırt etmeye başlar ve gene besinler veya oyunlarla ilgili özel tercihler geliştirecektir. Merakının gene zirvesindedir ve birçok şeyin nasıl çalıştığını öğrenmek için kendince denemeler, kendince deneyler yapmaya devam eder. 9. ayda başlayan ayrılma kaygısı bu ayda da devam edecektir. Gene ayrılık kaygıları yaşayabilirsiniz. Bu ayda gene kişilikle ilgili belirgin özellikleri size sergilemeye ve kendi kişiliğini ortaya koymaya çalışabilir. Bu dönemde bay bay yapar ama bay bayın ne anlama geldiğini de anlar. Yani kelimelere, cümlelere anlam katmaya başlar. Gel, git, otur, kalk, dur, hayır gibi basit kelimeleri, basit cümlelerin ne anlama geldiğini anlar ve tabii ki müzikle olan ilişkisi gittikçe artıyordur. Favori sevdiği müzikler olabilir bu dönemde. Peki 10 aylık bir bebekte ne olmuyorsa, yani neyi görmüyorsak acil bir durum kabul edip doktora gitmemiz gerekiyor. Eğer bebeğimiz 10. aya gelmesine rağmen önden arkaya, arkadan öne dönemiyorsa, yüzüstü bıraktığınız zaman kendini kaldıramıyorsa, desteksiz oturamıyorsa, emekleme hareketlerine başlamamışsa ve sizden gelen yanıtlara, sizden gelen cevaplara yanıt vermiyorsa bu durumda bazı sorunlar oluşuyor olabilir. Bu durumda doktorunuza giderek çocukla ilgili anormal bir şey olup olmadığını sormanız, sorgulamanız lazım. 10 aylık bir bebekte yaklaşık bir gün nasıl geçer? Bunu anlatalım kısaca. Tabii ki merakı olduğu için her şeyi keşfetmeye devam edecektir. Yaklaşık olarak hayatınızda şöyle bir plan görüyor olabilirsiniz. Sabah 7-8 gibi uyandırma servisi başlar. Bir saat içerisinde kahvaltı yapılır ve oyun ve keşif zamanına geçilir. Sonrasında ufak bir şekerleme yapılır ve uyandıktan sonra tekrar beslenme ve oyun dönemine geçilir. Yani öğle yemeğiyle beraber. Sonra tekrar öğleden sonra bir şekerleme yapılabilir. 5.30-6 civarında akşam yemeği yenir. Sonrasında tekrar oyun dönemi ve yaklaşık 7.30-8 civarında da artık akşam rutini ve uyku zamanı başlar. Bu bahsettiğim şey kabataslak bir düzenektir. Ufak tefek değişiklikler olabilir. Ama özellikle tekrar tekrar söylemem gerekiyor. Büyük uykunuzu akşam 7-8 gibi başlayacak şekilde ayarlayın. Yani bebeğiniz uzun saatler boyunca gündüz uyursa gece uyumayacaktır. Sizin de dengenizi bozacaktır. 10. ayda temel bebek bakımı ile ilgili neler bilmemiz gerekiyor peki? Artık bazı kelimelerin, bazı cümlelerin anlamı olduğunu ve sebep sonuç ilişkilerinin ciddi miktarda arttığını gördüğümüz için bebeklerimiz bu dönemde hiç olmadığı kadar oyunlarla yeni beceriler, yeni alışkanlıklar, anne baba ya da aile arasında güven duygusu oluşturmaya, sevmeye, sevilmeye, yani dünya içerisinde bulunan insani ilişkileri çok iyi bir şekilde anlamaya ve kendini geliştirmeye başlar. O yüzden bu dönemde oyunları ihmal etmemeniz lazım. Eğer bebeğinizi bir bakıcıya bırakıyorsanız ya da bir kreşe bırakıyorsanız bu durumda bebeğinizin nasıl oyunlarla muhatap olduğunu, hangi oyunların oynandığını sormanız lazım ve mümkünse bu oyunlarla ilgili belki ufak bir iki düzenleme yapılabilir. Bu dönemde işte parmaklarla hem şarkı hem oyun hem hareketler içeren oyunları yapabilirsiniz. Bebeğin yutamayacağı büyüklükteki legolarla renkleri aynı tarafta koymayı gibi basit istifleme oyunları vesaire yapabilirsiniz. Telefonla konuşuyormuş gibi basit evcilik oyunları ya da işte yemek pişiriyormuş ya da bir şeyler yiyormuş gibi basit oyunlar yapabilirsiniz. Farklı dokularda toplar ya da oyuncaklarla oynayarak bebeğinizin keşif miktarını ve ince motor, kaba motor yeteneklerinin gelişmesini sağlayabilirsiniz. Videonun başında anlatmıştım. Kendi bakımınızı da bu dönemde ihmal etmemeniz lazım. Bebeğiniz tekrar bir geçiş dönemine giriyor ve uyku regresyonu tekrar yaşayabilirsiniz. Özellikle bu dönemde bebeklerimiz genellikle iki şekerleme yapar ama o iki şekerlemenin bir tanesini atlamaya ve yavaş yavaş tek şekerlemeyle gününü devam ettirmeye çalışıyor olabilir. Bu yüzden ufak değişiklikler, Bazen kızgınlıklar, bazen sinirlilik, bazen ağlama nöbetleri vesaire olabilir. Heyecanlanmayın. Siz rutininizi devam edin ve bebeğiniz yaklaşık 2 hafta 3 hafta içerisinde tekrar eski düzene, hatta daha iyi bir düzene kavuşacağını bilin. Besleme ve beslenme kısmına geçtiğimizde bildiğimiz gibi 6. aydan sonra artık yavaş yavaş ek besinler başlamıştık ve ek besinleri gittikçe artırıyorduk. 9. aydan sonra şunu söylemiştik. Artık önce anne sütü ya da mama vermiyorduk. Önce normal katı besin veriyorduk. Ondan sonrasında anne sütü ya da mama vererek beslenmemizi tamamlıyorduk. Bu dönemde de parmak gıdaları denetmeye ve kendini BLW ile kendi kendine beslenme olayını geliştirmek ve ince motoru artırmak için adımlar atmaya devam etmeniz lazım. Bu dönemde besleyebileceğiniz, yani bebeğinize sunabileceğiniz yiyecekler içerisinde meyve, sebze, yoğurt, etler gibi birçok besin olabilir. Fakat bebeğinizin özellikle dişlerinin çıkmaya başlayıp cisimleri, besinleri kopartabilir hale geldikten sonra boğulma tehlikesiyle bir kat daha fazla baş başa kalacağınızı bilin. O yüzden bebek ilk yardımını ve bebekle ilgili boğulma durumunda, acil durumlarda neler yapacağınızı bilin. Yakın zamanda hazırladığım 0-1 yaş arasında bebeklerde boğulma olursa nasıl müdahale edilmesi gerekiyor şeklinde bir video var. Eğer onu izlemediyseniz onu izleyin. Kısaca bir dipnot bırakalım. Bu dönemde çocukların, yani bebeklerin en fazla boğulmasına neden olan şeylerden bir tanesi patlamış mısır, kuru üzüm, fındık, sert şeker vesaire gibi ufak parçalar. Yani bebeğinizin bir kısmını kıramasa da tamamını yutmaya çalıştığı katı besinler. Bir dipnot daha bırakmak gerekirse bebekler özellikle yuvarlak cisimlerle daha fazla boğulmaya meyillidir. O yüzden vereceğiniz besinlerin yuvarlak değil de daha uzun kesilmiş besinler olduğundan emin olun. Parmak besinler bebeğinizin sadece beslenmesi ve kendi kendini beslenip aslında sizin üzerinizden düşmesi anlamına gelmiyor. Bebeğinizin aslında ince motor yeteneklerini ve el göz koordinasyonunu geliştirdiğini unutmayın. Gene bu dönemde bebeklerimizin çatal, kaşık gibi metal beslenme gereçleriyle tanışması için iyi bir dönem. Çatal veya bıçak önermiyoruz ama ufak kaşıklarla kendi kendini beslemeye çalışması ve hatta belki onlarla biraz oyun oynayıp etrafı kirletmeye çalışmasını izlemek uygun bir davranış olabilir. BLW konusunda da anlattığımız gibi ona rol model olmanız lazım. Yani akşam yemeklerine ya da öğle yemeklerine fırsat bulursanız beraberce sofraya oturup bebeğinize rol model oluşturun. Yani kaşığı nasıl kullanacağınızı sizden izleyecek, sizden görecek. Belki ufak tefek birkaç şeyi ona kaşığı kullanarak, ona yemeği sunarak yani bir şekilde öğreteceksiniz. Sonra o sizden gördüğü şeyi alacak. Belki biraz oyun oynamaya çalışacak, vurmaya çalışacak, atmaya çalışacak ama sonrasında er ya da geç onunla, yani kaşıkla beslenmeyi öğrenecektir. Gene etrafın kirlenmesini önlemek için torba ya da poşet ya da muşamba ya da ne buluyorsanız artık onları şimdiden alın. Bir de bu dönemde geçen ay söylemiştik, su denetmesi için bir yudum bardağı alın ve su içmek için bardağın nasıl kullanılacağını yavaş yavaş öğrenmeye başlasın. Yavaş yavaş sütten keseyim artık bu yeteri kadar besleniyor gibi düşünceler var mı bilmiyorum ama Dünya Sağlık Örgütü'nün önerisi 2 yaşın sonuna kadar, yani en az 24 ay boyunca bebeğinizi besleyin diyor. Sonrasında besleyebilirseniz 24, 25, 30 artık orası size kalmış. Gücünüz yetiyorsa, kuvvetiniz varsa, isteğiniz varsa yapabilirsiniz. Ha bu dönemde özel durumlar yaşıyorsunuzdur. Bebeğinize sütünüzü veremiyorsunuzdur.
Ya da farklı koşullar vardır. Şöyle de deneyebilirsiniz. Eğer sütünüz varsa ya da depoladığınız sütler varsa, çünkü yaklaşık bir yıl dolmak üzere, o sütlerle mamalar oluşturabilir veya farklı içerik yaparak bebeğinize gene anne sütü içerikli mamalar hazırlayabilirsiniz. Uyku kısmına geçtiğimiz zaman videonun başında da anlattığım gibi uyku regresyonu tekrar bu dönemde olabilir. Çünkü bebeğiniz yeni bir düzene geçecek. Yani ne yapıyordu? Gece boyunca uyuyordu, sabah kalkıyordu, sabah oyunundan sonra kuşluk vakti gibi böyle bir hafif şekerleme yapıyordu. Öğle yemeğini yedikten sonra bir oyun daha, sonra bir şekerleme daha yapıyordu ve akşama kadar başka şekerleme yapmıyordu. Bebekleriniz bu iki şekerleme arasında sabah şekerlemeyi birazcık daha öğleye doğru alacak ve öğleden sonraki şekerlemeyi atlamaya başlayacak. Bu artık yeni bir düzenek oluşturması ve bebeğinizin birazcık hırçın, birazcık böyle sinirli, ağlama atakları olan bir dönemine girdiğini göreceksiniz. Gene bu dönemde de oluşabilecek hastalıklar, büyüme atakları, diş çıkarmalar vesaire gibi durumlar bebeğinizde uyku düzenini bozacaktır. Siz gene rutininizden şaşmayın ve bebeğinizde bir düzenek oluşturmak için adımlar atmaya devam edin. Bu dönemde eğer gece boyunca uyumayan bir bebeğiniz varsa birkaç tane öneride bulunabilirim. Daha öncesinde yapmaya başladığım uyku eğitimi videolarını izleyin ve uyku eğitimi başlayın bebeğinize. Yani bugüne kadar başlamadıysanız da bir uyku eğitimi başlamak için çok geç bir zaman değil. İkinci önerim, sabah ve öğleden sonra yaptığı ufak şekerleme şeklindeki uykuları kesmeyin. Yani bebeğiniz uykusuz olduğu zaman daha fazla huzursuz olup gece uykusundan da feragat edebilir ve gece uyumayan bebeğiniz tekrar gündüz uyumaya çalışıp oradaki gece gündüz arasındaki dengeyi bozduğu için uyku eğitimi aslında yarıda kalmış olacaktır. Bazen bebeğinizin size yönettiğini hissedebilirsiniz. Bu bebeğinizin artık sizin davranışınızı kestirdiği ve yaklaşık nasıl davranacağınızı bildiği anlamına geliyor. Bu durumlarda bazen aile büyüklerinden başka bir bireyin bebeği uykuya götürmesi ve uyku eğitimini vermeye başlaması dramatik sonuçlarla karşımıza çıkabiliyor ve sizin günlerce, haftalarca uğraşıp yapamadığınız şeyi diğer aile yakınımız bir seferde yapabilir hale gelebiliyor. O yüzden farklı kişilerden yardım istemekten çekinmeyin. Her şeyi yapmış olmanıza rağmen çocuğunuz hala yeteri kadar uyumuyor ve yaptığınız her şeye rağmen hala pek bir mesafe kat edemediyseniz çocuk doktorunuzdan yardım alın ve uyku eğitimi için destek isteyin. Sağlık ve güvenlik kısmını anlatıp artık konuyu sonlandırmayı planlıyorum. Artık bebeğiniz yavaş yavaş büyüyor ve yeni doğan dönemine ait oyuncakların, kıyafetlerin, giysilerin arkaya kaldırılması gerekiyor. Çünkü artık bebeğinizin kilosu, boyu, boyutu, fiziksel ya da zihinsel ihtiyaçları farklılaşmaya başlamıştır. Eğer başka çocuk yapmayı düşünüyorsanız bir köşeye kaldırabilirsiniz veya sonradan alırım sorun değil diyorsanız ihtiyacı olan başka birilerine bunları vererek gene insanların bunlardan yarar görmesini sağlayabilirsiniz. Bebeklerimizin özellikle diş çıkarma döneminin tavan yaptığı dönemlerden biri olması nedeniyle 10. ayda bebeğimize eğer ağrıları varsa ağrı kesiciler, mümkünse ilk tercih parasetamol dediğimiz ilaç, ikinci tercih ibuprofen ki 6. aydan sonra verilmeye başlanıyordu. Verebilirsiniz. Aynı zamanda diş çıkarma kılavuzunda anlattığım soğuk uygulama vesaire gibi bazı uygulamaları da deneyebilirsiniz. 10. ay bebek gelişimine ait bilmenizi istediklerim ve hatırınızda bulunmasını istediklerim bunlar. Eğer kafanızda takılan bir şey olursa alt tarafta yorum olarak paylaşırsanız ben de elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Arkadaşlar ben üzerime düşeni yapıp size bir şekilde bilgilendirmeye çalışıyorum. Siz de üzerinize düşeni yapın ve beğen, paylaş ve yorum yap kısımlarını atlamayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.